Yıl 1888. Osmanlı topraklarında Manisa'nın bir köyünde gece gökyüzü aniden aydınlandı. Devasa bir ateş topu gökten düştü. Yer sarsıldı ve köylüler korkuyla dışarı fırladı. Ertesi gün tarlada dev bir taş bulundu. Bu göktaşıydı. Köylüler ne yapacaklarını bilemeyince taş İstanbul'a II. Abdülhamid'e gönderildi. Sarayda bilim adamları taşı inceledi. O dönemde Osmanlı'da astronomi çalışmaları azdı. Bu yüzden bu keşif büyük heyecan yarattı. II. Abdülhamid taşı sarayın en korunaklı bölümlerinden biri olan Hazine-i Hümayun'a koydurdu ve özel olarak muhafaza edilmesini emretti. İlginç olan şu ki, padişah bu göktaşını uğurlu taş olarak adlandırdı. Savaş kararları ve önemli devlet meseleleri öncesinde bu taşın bulunduğu odada toplantılar yapıldığı rivayet edilir. Bugün bu göktaşı Topkapı Sarayı Müzesi'nde sergileniyor ve hala II. Abdülhamid'in uğurlu taşı olarak anılıyor. Gökten düşen bir taşın bir imparatorun kaderine dokunabileceğini kim tahmin ederdi ki?